Ben de başka. Orada ben biliyorum. Ordu rüşvet mi? Rüşvetin kralını yedi.
Araba geliyor Mustafa.
Şeyde. Yok bir şey var.
Sen.
Benim kızım şu anda ölüm döşeğinde, hastanede yatıyor. Ee, kızıma bu işkenceyi bir tane Afgan, Afgan uyruklu birisi yapmış. Evine gelirken yolda arkasından koşarak yakalayıp ormanda tecavüz etmeye yeltenmiş. Tecavüz için zorlamış. Kızımın boğazını boğmuş, kafasına taşlar vurmuş. Yaklaşık bir saat kırk beş dakika kızımı ormanın içinde işkence yapmış.
Evine iki, iki, iki dakika.
Yani evime iki dakika mesafede.
Orman değil mi? Sanki gitmişsin daha başka.
Peki e, olayı ne zaman fark ettiniz? Nasıl oldu? Kim haber verdi?
Olayı o, o yapan kişi kendisi, kendisi yola sürükleyerek getirmiş. Orada bir arabaya el etmiş, durdurmuş. O arabada durunca millet bağırmış sağ, sağdan soldan gelmişler. O da bizim başımızdaymış zaten orada. O, olayı yapan kişi. Olayı yapan kişi daha sonra bizi ambulans için arabaya attık.
Oğlum. Ben çıkıp da haber ver.
Ambulansın önüne götürdük gelene kadar beklemesin diye. O kişi e, ambulansın orada bana da geçmiş olsun demiş. Ben ambulansa hani e, iğne falan damar yollarını açmak için bir bekleme süreleri oldu. O esnada komşular sağdan soldan geçmiş olsun diye. O da geldi geçmiş olsun dedi. Biz ilk etapta biz ilk etapta biz ilk olayda çocuk hani yolda bulunmuş, biz e, bir kriz mriz geçirmiş, kafasını kendisi vurmuş sanıyoruz.
Yani bu işi yapan e, Afgan vatandaş size geçmiş olsuna geldi.
Biz sonradan e, jandarmanın yaptığı araştırmalar sonucu olayın böyle olduğunu biz anladık. Kendisi de zaten suçunu iftira, e, itiraf etmiş. Şu anda kendisi karakolda.
Hangi, tam olarak hangi mahallede olmuştu?
Gebze Pelitli Köyü.
Feritli Köyü.